Hmm, ne yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor günler? Benim kötü. Şaka şaka iyi. Bugün sizlerle birlikte çok bilmediğiniz şeyleri bugün ne yapacağım? Yapacağım yine bir şeyler. Evet. Ee, bugün nasıl şey olur? Yine nasıl bravo. Ama bunların hepsi yalan galiba. Bak buna bakalım. Buna da link vermemiş. Tamam. Bak bu da link vermemiş. Bakalım. İzlemeyi unutmayın. Reklam yapıyorum. Neyse. Bunu da bulursunuz siz. Ben bulamadım. Araştırmaya devam ediyorum. Ama bugün nasıl oynuyor? Bugün link maalesef yok. Yusuf Emre yapmış. Hü, Yusuf Emre yapmışım. Unuttum lan. Arkadaşlar Winter'ın kışımını o gün kışkırtma yapmıştı. Uygulama bilgilerine giriyorum. Zayı. Evet arkadaşlar. Depolama hemen basıyoruz. Verdik abimize hemen. Ve yeni adımızı hemen Nusbram'a veriyoruz. Yok kadar yani. Ben bilim adamıyım arkadaşlar. Siz beni bilmiyorsunuz daha. Nusbrav hariç diğerlerine bilim adamıyım. Ben hala bulamadım, araştırıyorum ha. Yusuf Emre yapmış. İnternetim çok iyi çekmiyor bugün. Çünkü tuvalet abimizdeyiz. Şimdi güncelleme hazır diyormuş. Var ve içerik indiriliyor. Biliyorum biliyorum söyle vazgeçiyorum. Tamam. Adı ne olsun? Tabii ki Z7mbo. Hey arkadaşlar. Bunları hemen geliyorum. He ne oldu lan?
Rockstar have a
Nusra. He.
Sneaky time. Yes, yes, yes!
Burada en son
You can run, but you can't hide.
Okay, let me show you how it's done.
altına belli. Nasıl yapıyormuş ha? Bakalım. Oğlum, internet mi?
My fizzle is ready to sizzle.
İnternet de böyle. Ben her, ben her gün burada mı kalacağım? Hemen.
You messed with the wrong ma.
Ulan burayı nasıl bir internet lan? Hemen geliyorum. Videomu kaybettim ulan. Nasıl kaybettim? Daha doğrusu tuvalet abimizdeydi. Ulan niye ben unuttum? Hemen neyse. Acelesi yok ki.
Show some respect. The Gold Arm Gang never
Bu mal bu. Keriz. Keriz. Şimdi elimi sizlerle birlikte yapalım. Ama hemen geliyor. Ulan be. Bir like at, kanala abone ol. Ot diyorum ya. Ama fotoğrafımızı hemen şey yapalım. Oh ne ne? Kalp olsun. Yok ben bu olmaz. Ben bunu şu olur. Arkadaşlar ne zaman geliyor? Öf.
Keep it frosty. Always here for you.
Ulan lan. Lan ne yapıyorum lan?
Keep it frosty.
Nasıl lan? Lan. Oo, lan iki maç yaptım yok orada. Bir tek şey kaldı. Oha lan iki tane video yaptım. Ulan. Lan. Lan mal. Mal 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 lan oyuncular. Gelin lan şimdi. Siz ne yapabileceksiniz gözünü seveyim. Abi. Abi bugün link vermiyorum, şu hale bak. Lan. Sen ne yapabilirsin lan keriz. Ot. Lan lan. Lan I can take it. Devamı bitiriyorum.